De yasayı okuyaraktan takip etmekteyiz. Ve dolayısıyla biraz sonra söyleyecek olan arkadaşım, örneğin sosyal sigortalar primlerinin ödenmediği zaman iletilmesi, alıcısından alma sinyalinden sonrasında tekrardan gelir idaresine bilgilendirilmesi ve gelir idaresi de mal veya hizmet üreten falan bu faturayı alındığının bilgisinden ibarettir. Buradaki e-faturada trafiği tamamen gelir idaresi yönetmektedir. Örneğin siz elektronik anlamda faturayı <clears throat> oluşturdunuz. Oluşturduğunuz zaman gelir idaresine gönderdiniz. Gelir idaresi alıcısına ulaştırdı. Alıcısı bu faturayı kabul veya reddettiğini Gelir İdaresi Başkanlığı'na sinyalizasyonla bildirdi. Gelir İdaresi ise alıcısına ulaştırılan bu faturayı kabul veya reddettiğini faturayı düzenleyen kimseye bildirdi ve de o da kayıtlarına bütün bunları aldı. E-fatura ile ilgili olan mükellefler kim dersiniz? 5015 sayılı petrol piyasası yasasına tabi olanlar era sektörden dolayı zorunlu olaraktan elektronik fatura ve elektronik defter kullanmak durumundadır. İkincisi de özel tüketim vergisine tabi 3 nolu listede olan kolalı içeceklerle ilgili imal eden, inşa eden ve ithal eden mükellefler de zorunlu olaraktan sektörden dolayı e-fatura, e-deftere girmek durumundadır. Bunlar 58 nolu sirkülerde 2500 tane firma yayınlanmış durumdadır. Ve bunlar zorunludur. Mali idare elektronik faturayı kendisi kontrol ettiğine göre, alışını, verişini, karşı tarafın kabul veya reddettiğini kabul ettiğine göre, bu sayıda 2500 civarında olduğuna göre mali idare dedi ki ben 2500 tane firmanın faturalarını kontrol etmek benim amacına uygun değildir. Ben bu mükellef sayısını, sisteme dahil olma sayısını genişletmem gerekir. 2015 sayılı petrol piyasasına tabi olanlardan 2011 takvim yılı cirosundaki brüt cirosunda 25 milyar lirayı açan firmalar dedi ki yine siz elektronik faturaya geçeceksiniz. Bu da onun için yeterli kalmadı. Dedi ki özel tüketim vergisine tabi 3 nolu listede kolalı içeceklerle ilgili olanlardan ise 2011 takvim yılında brüt satışları 10 milyar Türk lirasını geçen mükellefleri de bütün kapsama aldı. Ve bunlar zorunlu olaraktan sisteme kayıtlı. E-fatura alan mükellefler ekranda.